İyi günler efendim. Sizlere şu anda iki bin model bir dört Palio'yu tanıtıyoruz. Fiat Palio. iki bin model bir dört R T Palio L. Net ağırlığı bin on kilogram. yetmiş beş beygir gücünde. Manuel bu aracımız. Kilometresi yüz yetmiş binde şu anda. İç kısmını bir inceleyelim. Benzinli L P G'li. beş vites. Burada bir göz var. Eşya gözü. Ön konsolu görüyorsunuz. Arka koltuklarımız. Diz mesafesi hatchback bir araca göre gayet güzel. Ve şoför de uzun bu aracımızın. Buna rağmen bakın diz mesafesi gayet güzel. Çocuk koltuğu da rahat sığıyor. Arka bagaja bakalım bir de. Bagaj kilitli. Bir an sonra bakacağız. Evet, gördüğünüz gibi çocuk koltuğu gayet rahat bir şekilde yerleşmiş. Evet, bagajı gördüğünüz gibi hatchback bir araca göre böyle. L P G deposu. Yedek lastik aşağıda. Bir bakalım. Evet. Yedek lastiği, krikosu orada. Arkada iki tane hoparlörü var. Evet, burası ön taraf. Ön camlar elektrikli. Arkalar manuel. Burada bir eşya koyma gözü var. Bunlar lazım oluyor. Ama tabii buraya eşya koymak tehlikeli. Araç hareket halinde dönerken düşüp yaralanmalara, yaralanmalara neden olabilir. Buraya eşya koymayalım lütfen. Evet, torpido gözümüz bu şekilde yeterli miktarda. İki tane bardak koyma yeri var. Şimdi gelelim motor kısmına.
Evet, Fiat Palio bir dört R T'nin motoru yetmiş beş beygir gücünde. Motor kaputu orijinal gördüğünüz gibi. Dıştan boyalı ama iç kısmı orijinal. Sanırım güneş yanığından boyanmıştır. Ve gördüğünüz gibi kaputta da koruma ses izolasyonu var. Motor yağ seviyesi çubuğu. L P G beyni. Bu akümüz. Motor suyu soğutma kabini, deposu. Araçlara binmeden önce lütfen bu iki motor suyu seviyesini, şu yağ seviyesini kontrol edelim. Ondan sonra yola çıkalım. Bu ikisi hayati öneme sahip araçlarda. Yağ biliyorsunuz insandaki kan gibi. Su da aynı şey, şekilde soğutma yapıyor motoru. Her ikisi hayati öneme sahip. Evet, aracımızın lastik ebatları yüz yetmiş beşe yetmiş on üç jant. Gördüğünüz gibi. Evet, sizlere iki bin model bir dört yetmiş beş beygir gücünde yüz yetmiş binde kilometresi olan Palio'yu tanıttık. Fiat Palio. Ayrıntılı bilgileri araçla ilgili videomuzun açıklama bölümünden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, yollarda kalmayın efendim.